Sen bana de ki ben bu ikisini birbirine nasıl düşürürüm? Çeto'yla Mahsun iki kişi değil ki birbirlerine düşsünler. Tekler, birler. Ama Mahsun Çeto'nun kendisinden sakladıklarını bilse.
Ben galiba işimize yarayacak bir şey öğrendim.
Baban oturacaksın diyor. Sen de oturacaksın.
Bana bak Cumali Bey.
Ölmek ya da ölmemek. İşte bütün mesele bu.
En önemli mesele bu. Aralarındaki tek sır. O yüzden öyle bir çık ki karşısına. Mahsun bu gerçekten kaçamaz. Bu hediye yalnız senin için.
Çukur yeni bölümüyle pazartesi akşamı Show T V.